Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir günün daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Adım Nam Nam koydum. Hemen başlıyorum. Ee, en son e, pizzacının e, iki, alamadım, ikinci bölümünü çekmiştim. Şimdi Among Us çekeceğim. Sonra pizzanın diğer bölümleri de gelecek zaten. Bize bazı görevler ver, verildi pizzacıda. Biz de o görevleri yerine getireceğiz. Onun pizzacı oyununda açıklarım size. Evet, rengim bu. Şunu şuraya koyalım. Hı. Hadi başlatır mısınız? Ama herkes çıkıyor. Allah Allah. Max. Max, Max. Bir dakika, Max orada ne işi var? Allah Allah. Şurada kaybolsun. Kayboluyor, kayboluyor. Evet, ben değilim. Yuppi. Bu çok ağır. Nyam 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 nyam. Ben kuzenimle şey oynarken neydi o? Hmm, Roblox oynarken arkadaşlar şey olmuştu. Böyle nam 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 sesler geliyordu bir yerden. Onun için adımı nam nam koydum. Ne diyorlar? Ne diyorsun? Kimse ölmemiş ama niye böyle yaptılar? What? Şey de olabilir arkadaşlar, hani böyle şeye giriyorlar ya, ne, kanalizasyon desem bir yere giriyorlar ya, hani kanalizasyon yukarıda olur galiba. Hani bir <laughs> yere giriyorlar ya şeyler, düşmanlar. Onun için belki öyle görmüş de basmış olabilir. Ben de kaç kere öyle denk gelmiştim. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ya skip vote mi desem? Birini suçlamak içimden gelmiyor çünkü yani ne bileyim kimseye oy vermiyorum yani <laughs> öyle bir şey birinin yaptığını düşünmüyorum. Arkadaşlar videoyu durduracağım, daha altmış sekiz saniye var. Onun için sonra sizlere geri döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes kırmızıyı seçti. Yani adayı seçti. <clears throat> Ben de kırmızıyı seçtim. Heyecanla konuşamadım. Ben de kırmızıyı seçtim ve bir imposter kaldı. Bak iki, iki, iki tane <laughs> iki tane vardı galiba normalde. Çok yavaş. Şurada bir tane izleme odası var. Oha, pembe. Ay, pembe beni öldürdü sandım. Çok korktum.
Kim gördün yine siyah? Orange diyor. Turuncu diyor. S K K. Şeytan şeyi var zaten. Belki onun için e, ondan korkmuş olabilirler. O öldürmüş olabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda imposter olmak istiyorum. Ya buraları çok uzun sürüyor. Sadece videoda çok uzun şeyler, e, ay uzun dakika oluyor. Onun için arkadaşlar durduruyorum. Görüyorsunuz daha yüz dakika var. yüz saniye var, ne dakikası? yüz saniye var. Onun için videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, beş saniye, ay bir saniye kalmış. Ya bir kişi çıktı galiba. Aha siyah gitti. Max gitti. Max, Max. Max bir köpek adı gibi. Pembeden şüpheleniyorum desem yalan olur. Pardon. Ama vallahi benim peşimden geliyor, öldürecek bu beni. Aa, aa. Çamaşırlar niye böyle pis kalıyor? Kapının kapanmasını bekliyor. Vallahi beni öldürecek bu. Allah'ım şu odaya bir girebilsem. Onu. Oh. Pislik sensin. Max'la ben varım. Max Max belli. Evet arkadaşlar, bazen sayfa aşağı geliyor çünkü şu e, ekran kaydedici gördüğünüz gibi oynuyor. Onu şöyle bir yere koymak istiyorum ama kenara gidiyor oraya. Ha, şarjım doksan, onu öğrendim. Haydi nam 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 nam. Sizi yiyeceğim. Dın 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 dın. Ben değilim. Evet arkadaşlar, yansımada da beni gördünüz az önce. Ya da görmediniz. Bu siyahtan şüphelenmiyor gibiyim de şüpheleniyor gibiyim de. <coughs> Şu izleme odasına gideceğim. Mutlaka ki görev yapalım. Mutlaka biri birini öldürecektir yani. Onay, kimler varmış burada? Bakamıyorum ha. Şimdi mor buraya geldi. Mor beni öldürmezse iyidir vallahi, korkuyorum. Mor bekliyor. Aha. Korktum, öldü sandım. Mor, burada pembe var bence. Ya. Şeytan. Hmm. Ya ben yazsam bile görünmüyor he. Çünkü öldüm. Oğlum mor mor. Ay mor, tövbe tövbe. Pembe pembe. Pembe ya. Bana güvenin. Arkadaşlar yüz on saniye olduğu için durduruyorum. Durduramıyorum. Evet arkadaşlar. Oo. Şurayı bir görseniz, bir görseniz neler diyeceksiniz. Kimse gitmedi ya pembe arkadaşım.
Pembe ve mor. Bunlar iş çeviriyor. Onun için mor şey yapmadı. Ee, şey, ne diyor? Pislik pembe. Mor onun için e, neydi o şeye basmadı. Korna gibi bir şey var, ona basmadı. Arkadaşlar ben buradan çıkacağım çünkü video hem uzun sürüyor hem impostor olmak için başka yere ya, ya, ya. Üçlü yapmak istiyorum lütfen. Make me oh. O nasıl full ya ya nasıl full ya. Evet arkadaşlar, bir kişi de ve full diyeceğim. Hakkını yedik. Hakkını yedim Fuat abi. Ben buraya kalmak istemiyorum ya. Rengimi çal. Oha sarı. <gasps> Tamam. <laughs> Korktum. Evet, inşallah o imposterden biri ben olurum. Ve ekranı şöyle bir kapatıyorum. Bir açıyorum. Aa, uf. Çok mu hızlıyız lan? Çok mu hızlıyız? Mavi beni öldürecek. Mavi beni öldürecek. İzleme odasına gitmek istiyorum. Hı. Herkes peşimden geliyor. Korkuyorum. Açın kapıları. Açın. Arkasına saklanın. Arkadaşlar biri böyle öldüğü zaman saklayabiliyorsunuz. Kırmızıdan şüpheleniyorum. Kırmızı buraya girdi bak. Ya dedim ben kırmızıdan şüpheleniyorum diye bir laf ağzımdan çıktı. O yanındaki neyse bir şey diyeceğim. O imposter pislik imposter alan isim basmadı. Kesin o da imposter. Onun için bence öyle olacak. Arkadaşlar çıkacağım. Çıksam mı çıkmasam mı? Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurayım, sonra geri döneceğim. Evet arkadaşlar, orada tam tamına iki yüz seksen saniye beklemeyeceğim için başka bir yere girdim. Burada sekiz kişi oluyor. Hadi başlat başlat. Start start start. Start. Kaç kere yere girdim olmadı yani. Bir türlü almadı beni. Sonunda işte burada. Buraya girdim. Kahverengi tam nam nam. Ben de trafiğe gireceğim. Böyle görünmemek istiyorum. Kimse beni görmesin. Kimse beni görmesin. Ya başlasana. Bu gıcık mı? Kim başlatıyor bunu? Sabır sabır. Ya start. Start. Sinirim bozmayın beni. Soru işareti yok mu? Soru diyorum ünlem. Aha ya. Neyse arkadaşlar. Oradan bizi çıkarttı. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Böyle kısa kısa Among Us, pizza, böyle böyle videolar gelecek. Daha farklı oyunlar da bulmaya çalışacağım tabii ki de. Görüşürüz.